Albayrağın gölgesinde, milletimizin emrinde, hudutların bekçileri olarak buradayız. Mutlu yıllar Türkiye.
Yüreğimizde vatan ve bayrak sevgisi, arkamızda asil milletimizin güveni ve desteği var oldukça bizi hiçbir zorluk durduramaz. Yeni yılınız kutlu olsun. Afganistan'dan saygılarımızla.
iki bin yirmi bir yılında da dünyanın en etkin güçlerinden biri olarak hem bölge hem de dünya denizlerinde barışın teminatı olmayı sürdüreceğiz. Mutlu yıllar Türkiye.
Hudutsuz göklerin korkusuz kartallarından selam olsun milletimize. Ailelerimiz size, semalar bize emanet. Mutlu yıllar Türkiye.
Ay yıldızlı albayrağın dalgalandığı her zaman ve her yerde Mehmetçik Türk milletiyle. Mutlu yıllar Türkiye!
Aziz milletimiz, sizler sevdiklerinizle birlikte huzurlu ve mutlu olun. Bizler yurdumuzun dört bir köşesinde ve sınır ötesinde vatan nöbeti için buradayız.
Mutlu yıllar Türkiye! Tarihimizdeki şan ve zafer, yüreğimizdeki cesaret ve kahramanlık ateşiyle Türk milletinin çelik pençeli aslanları olarak biz buradayız. Mutlu yıllar Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye!
iki bin yirmi bir yılında da dünyanın en etkili güçlerinden biri olarak hem bölge hem de dünya denizlerinde barışın teminatı olmayı sürdüreceğiz. Mutlu yıllar Türkiye'm!
Biz komandolar güçlüyüz, cesuruz. Şartlar ne kadar zor olursa olsun daima hazırız. Mutlu yıllar Türkiye. Katar'dan saygılarımızla.
iki bin yirmi yılı acılarıyla, sevinçleriyle geride kalıyor. iki bin yirmi bir daha fazla umut, daha fazla sevinç, daha fazla mutluluk getirsin. Daha güzel yıllar, sağlıklı yarınlar ve barış sizlerle olsun. Yeni yılın kutlu olsun Türkiye.
Güçlü ve bağımsız Türkiye'nin görünmez neferleriyiz. Güvenle, sağlıkla ve huzurla geçecek yeni bir yıl diliyoruz. Mutlu yıllar Türkiye.